Merhaba sevgili öğrenciler. Türkiye geneli Özdebir Yayınları'nın yapmış olduğu A Y T sınavı vardı. E, bu A Y T sınavında bulunan biyoloji kısmındaki soruları çözeceğiz. İlk sorumuz yirmi sekizinci soru. E, yirmi sekizinci soru, eş zamanlı olarak kovid on dokuz virüsü ile enfekte olan Yasemin ve Büşra'nın enfeksiyondan üç gün sonra yapılan kan analizlerinde sahip oldukları antikor miktarları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre Yasemin ve Büşra ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Yasemin'e baktığımızda üretilen antikor miktarı çok az, İlk defa yakalandığını söyleyebiliriz. Büşra'da üretilen antikor miktarı çok fazladır. Büşra'nın ikinci kez bu hastalığa yakalandığını söyleyebiliriz. Burada antikorların daha fazla Büşra'da üretilmesinin sebebi ikinci kez yakalanıyor ve burada B lenfositler adını verdiğimiz akyuvar hücreleri bunları belleğine kaydediyor, bellek hücrelerine dönüşüyor ve hastalığa tekrar tekrar e, yakalanarak hastalık belirtileri gör, görmemizi engelleyen hücrelerdir. Şimdi e, birinci öncüle baktığımızda Büşra'nın bağışıklık sistemi kovid on dokuz ile ilk kez karşılaşmıştır. E, birinci ifade yanlıştır. Büşra ikinci kez yakalandığını söyledik. Biri eliyoruz arkadaşlar. Büşra'da enfeksiyona bağlı olarak hastalık belirtisi görülmesi beklenmez. Evet, Büşra fazla miktarda bir antikor üretmiş. Dolayısıyla ikinci ifade doğru bir ifadedir. kovid on dokuz virüsüne karşı Yasemin'de ikincil, Büşra'da ise birincil tepki görülmüştür. Tam tersi sevgili gençler, Yasemin'deki birincil, Büşra'daki ise ikincil tepkidir. Üçüncü ifade de yanlış bir ifade oldu. Dörde baktığımızda grafikte belirtilen tepkiler B lenfositlerce gerçekleştirilir. Doğrudur. B lenfositlerin bir kısmı bellek hücrelerine dönüşüyor ve e, arkadaşlar vücuda girecek olan mikrobu tanımamızı sağlayan akyuvar hücreleridir. Evet, yirmi dokuzuncu soru bir sindirim sistemi sorusu. E, sindirim sisteminde gerçekleşen bir iki üç dört olaylarından sinir, hormon uyarısına bağlı olarak gerçekleşen aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, soruda hangisi sinirsel, hangisi hormonal uyarı olduğunu bizden istiyor. Besinlerin koku ve görüntüsünün tükürük salgısını arttırması. Burada koku ve görüntü, e, tükürük salgısını arttırma sevgili gençler sinirsel olduğunu söylüyoruz.
Kimusun ince bağırsağa geçmesinden sonra Vater kabarcığından bağırsak boşluğuna pankreas öz suyunun geçmesi. Ee, bunu yapan hormon kolesistokinin hormonudur ve ince bağırsak tarafından salgılanan bir hormondur. İki nolu ifade için hormonal olduğunu söylüyoruz. Safra kesesinde bulunan sıvının koledok kanalına boşaltılması. Yine safra kesesini uyararak bunun koledok kanalına boşaltılmasını sağlayan aynı hormon kolesistokinin hormonu e, ince bağırsak tarafından salgılanıyor. Üçüncüsü de arkadaşlar hormonal. Kalın bağırsakta bulunan içeriğin anüse itilerek dışkılama olayının gerçekleşmesi. Burada düz kaslar görev almaktadır ve sinirsel olduğunu söyleyeceğiz. Buradan yola çıkarak cevabımızın B şıkkı olduğunu söylüyoruz. Bir sonraki sorumuz otuzuncu soru. Üreme sistemi ile ilgili oogenez olayı tamamlanıncaya kadar iki kez kesintiye uğrayan bir süreçtir. Bu olayda birinci kesintiden sonra sürecin devam etmesini sağlayan uyarı hangisidir? Oogenez dediğimiz şey iken kromozomlu olan yumurta ana hücresinin mayoz bölünme geçirerek yumurta olayının yumurtanın üretilmesi olayıdır. Şimdi bir kız çocuğu annesinin karnındayken, yani embriyonik süreçte iken kromozomlu olan e, yumurta ana hücreleri mitoz geçirir ve mitoz sonunda iki en kromozomlu olan birincil oositler meydana gelir. Evet, bu birincil oosit. Daha sonra bu birincil oositler e, mayoz bir aşamasına başlar ama arkadaşlar profaz bire başlıyor ve böylelikle duruyor. Ta ki bu kız çocuğu doğdu, dünyaya geldi ve ergenlik dönemine kadar. Ergenlik dönemine geldiğinde profaz bir evresinde kalmıştı. Burada F S H hormonu arkadaşlar folikülleri uyaracak ve folikülleri uyardıktan sonra foliküllerin içerisindeki o birincil oositler hemen mayoz bir geçirecek. Bir tanesi küçük olan kutup hücresi, bir tanesi büyük olan ikincil oosit meydana gelir. Evet, gördüğünüz gibi birinci kesit, birinci kesinti arkadaşlar F S H hormonunun folikülü uyarmasıyla oluyor. Yani cevabımız C şıkkı. Burada ikincil oosit daha sonra mayoz ikiye başlıyor. Mayoz ikiye geldiğinde arkadaşlar burada e, metafaz iki evresinde bekler ve metafaz iki evresinde eğer sperm hücresiyle karşılaşırsa metafaz iki ve sonrası devam edecek ve olgun yumurta meydana gelecektir. Ama metafaz iki aşamasındayken bir sperm hücresiyle eğer karşılaşmazsa olgun yumurta meydana gelmez. Burası da ikinci kesintidir arkadaşlar. Ee, bizden birinci kesinti istemişti. Cevabımız C şıkkı.
Evet, bir sonraki sorumuz D N A ile ilgili bir soru. Bir bilim insanı yaptığı deneyde D N A eşlenmesinin gerçekleştiğini fakat yeni sentezlenen D N A zincirlerinde birbiriyle birleşmemiş Okazaki parçalarının bulunduğunu tespit etmiştir. Buna göre bilim insanının hazırlamış olduğu deneyde e, enzimlerden hangisinin bulunmadığı düşünülür. Sevgili gençler, şimdi D N A molekülü çift zincirlidir ve kendini eşleyeceği zaman e, helikaz enzimi aradaki iki hidrojen bağını, iki ipliği birbirine bağlayan hidrojen bağını açacak ve ipliklerden bir tanesi arkadaşlar, tabi bu iplik üç üstü beş üstü şeklindedir. Diğer iplik tam tersi beş üstü üç üstü şeklindedir. Ee, burada arkadaşlar helikaz açtı. D N A polimeraz ise e, uygun nükleotitleri getirip dizecek. Bu ipliğimiz kesintisiz bir şekilde sentezlendi. Yeni oluşan iplik zaten beş üstü üç üstü yönünde sentezleniyor. E, helikaz bu yönde, polimeraz bu yönde. Ancak ikinci ipliğe baktığımızda ikinci iplikte bir sıkıntı var arkadaşlar. İkinci iplik kesintisiz olmuyor. beş üstü üç üstü yönünde. Bizim sentezleyeceğimiz iplik ise beş üstü üç üstü olması gerekiyor. Dolayısıyla burada e, açıldıkça parçalar halinde arkadaşlar kendini e, sentezleyecek ve oluşan bu parçaların her birine Okazaki adını veriyoruz. Daha sonra bu parçalar D N A ligaz enzimi sayesinde bir araya gelecek. E burada eğer Okazaki parçaları bir araya gelmemişse o zaman ligaz enziminin olmamasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı. otuz ikinci soruyla devam edelim. Kemik dokuda bulunan osteosit, osein ve osteon yapıları ile ilgili eşleştirme verilmiş, hangisinin neye karşılık geldiğini bizden istiyor. Osteosit kemik hücreleriydi. Osein ara madde arkadaşlar. Kolajen lifler gibi organik yapılar, kalsiyum karbonat, kalsiyum fosfat gibi inorganik maddeler içerme. E, bu oseon için geçerlidir. Oseonda hem organik yapıda olan hem de inorganik yapıda olan maddeler bulunuyor. Organik yapıda olan maddeler dayanıklılık, esneklik kazandırırken inorganik maddeler ise kemiğe sertlik kazandırmaktadır arkadaşlar. O zaman osein e, burada birincisine karşılık geliyor. Kemikleşme sürecinde etkili olma ve kemik ara maddesi salgılama. Evet, bunu da yapan osteosittir arkadaşlar. Orta kısımda bir tane Havers kanalı ve bunu çevreleyen kemik katmanlardan oluşma, bu da, bu da osteona karşılık gelmektedir. Cevabımız C şıkkı olduğunu söylüyoruz.
Evet, bu soruyla devam edelim. Duyu organlarından gelen bir soru. Ses titreşimleri katı sıvı gaz halindeki maddeler aracılığıyla yayılır. Bu durumla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Kulağın farklı bölümleri sesin farklı hızlarda yayılmasını sağlar. Şimdi dış kulak arkadaşlar, dış kulak gaz halde, e, orta kulak katı halde, iç kulakta ise sıvı ortamdan geçmektedir. Yani e, dış kulak hemen ne diyeceğiz arkadaşlar? Gaz. E, orta kulak katı, sıvı kulak iç. Yani ilk olarak arkadaşlar gaz ortamdan geçiyor. Sonra katı ortamdan, çekiç örs üzengi kemikleri katı ortamdan geçiyor. Sonra da e, kohlear e, artı vestibular kanallar vardı. Bu kanalların içerisinde perilenf, endolenf sıvıları bulunuyordu. Buradan da sıvı ortamından geçmekte. Evet, A şıkkı doğru bir ifade. Farklı hızlarda katı sıvı ve gazlarda sesin yayılma hızları tabii ki birbirinden farklıdır. Ses dalgaları dış kulakta gaz, orta kulakta katı, iç kulakta sıvı maddelerle yayılır. Doğru bir ifade. Orta kulakta bulunan kemikler sesin dış kulaktakine oranla daha hızlı iletilmesini sağlar. E, sesin en hızlı iletildiği ortam katıdır. Sonra sıvı, sonra gaz şeklinde sıralayabiliriz. Dolayısıyla C şıkkı doğru bir ifade. Kulakta ses titreşimlerinin en, en yavaş yayıldığı bölüm dış kulaktır. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Burada cevap şıkkımız E olması gerekiyor. Evet, otuz dördüncü soru bir sinir sistemi ile ilgili soru. Bir nöronda uyarı şiddetinin artışına bağlı olarak oluşturulan impulsların iletim hızı ile ilgili aşağıdaki grafik verilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında bir, iki, üç, dört çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Şimdi soruya baktığımızda gençler, e, burada şuraya kadar bir impuls iletim hızı yok. Şu aşamadan sonra impuls iletim hızı oluşmuş. Demek ki burası e, bir sinir hücresini uyaran eşik değer olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan yola çıkarak bir nöronda oluşan impulsların tamamı aynı hızda iletir. Şimdi bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Bir nöron boyunca kesinlikle impuls iletim hızı değişmez. E, bu doğru bir ifade. Nöronlarda ya hep ya hiç kuralı geçerlidir. Bu da doğru. Bunu nereden söyleyebiliriz? Bakın bu kısımda iletim yok. Çünkü burası eşik değerinin altında. Burası neye karşılık geliyor? Ya hiç kısmına karşılık geliyor. E, uyarı şiddeti artmasına rağmen iletim hızı değişmemiş. Bu da verdiği tepkinin aynı ya hep kısmına karşılık geliyor. O zaman ikinci ifade de doğru bir ifadedir arkadaşlar.
üçe baktığımızda uyarı şiddetinin artması organizmanın verdiği tepkiyi etkilemez, etkiler. Mesela elinizi bir ılık suya koyduğunuzu ve sıcak suya koyduğunuzu düşünün. Verdiğiniz tepki aynı mıdır? Değildir. Peki ılık su ve sıcak suya koyduğunuzda hız aynı mıdır? Kesinlikle. Bir nöronda impuls iletim hızı aynıdır. Peki birini niye ılık, birini niye sıcak algılıyoruz? Oluşan impuls sayıları farklıdır. İmpuls sayısının farklı olması birini çok sıcak olarak algılamamıza, birinin ise e, ılık olarak algılamamıza sebep olmaktadır arkadaşlar. Bir nöron her uyarıya özgül olan tepkiler oluşturur. Bu da yanlış bir ifade. Cevabımız A şıkkı olması gerekiyor. Evet, otuz beşinci soru. Bir leoparın iskelet kaslarında bir iki üç olaylarından hangileriyle A T P üretimi yapılamaz? İskelet kasları omurgalılarda arkadaşlar normalde oksijenli solunum yapar ama yeteri kadar oksijen olmadığı zaman laktik asit fermentasyonunu yapmaktadır. Şimdi oksijenli solunumda arkadaşlar e, substrat düzeyinde ve oksidatif fosforilasyon meydana geliyor. Laktik asit fermentasyonunda ise substrat düzeyinde fosforilasyon gerçekleşmektedir. Burada cevabımız yalnız üç, fotofosforilasyon. Fotofosforilasyon e, demek fotosentezde ışık yardımıyla A T P e, yardımıyla A T P üretmektir. Burada leopar fotosentez yapmadığı için fotofosforilasyon olayı görülmez. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Aşağıdaki çevresel faktörlerden hangisi bir popülasyonda çevre direncinin azalması yönünde bir etkiye sahiptir? Önce çevre direncini açıklayalım. Çevre direnci bir popülasyonun büyümesini olumsuz yönde etkileyen faktörlerdir. Popülasyondaki birey sayısı arttıkça çevre direnci artar. Çevre direncinin artmasıyla da popülasyondaki birey sayısı azalacaktır. Şimdi çevre direncinin azalması, ölümcül etkiye sahip bulaşıcı hastalıkların azalması. Bu azaltıcı yönde etki gösterir. Cevap A'dır sevgili gençler. Diğer şıklara baktığımızda diğer şıklarda arkadaşlar e, arttırıcı yönde etki yaptığını söyleyebiliriz. Evet, sonraki sorumuz boşaltım sistemi ile ilgili bir soru. Üriner sistemle ilgili bir şekil aşağıda verilmiştir. Şekil böbreğe ait bir şekil arkadaşlar. Şimdi burada iki tane damar verilmiş. Damarlara baktığımızda X damarı böbrek atar damarı, Y damarı ise böbrek toplar damarı diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu iki damarı kıyasladığımızda böbrek atar damarı temiz kan taşırken toplar damar arkadaşlar kirli kan. Yani burada oksijen miktarı fazla, burada ise karbondioksit miktarı fazladır. Böbrek atar damarında bir kere şunu unutmayın. Ee, Burada üre miktarı fazladır ve buradaki ürenin büyük bir kısmı idrarla dışarı atılacağından dolayı böbrek toplar damarında üre miktarı az olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada e, hangisinin Y damarından daha fazla olduğunu söylüyor. Şimdi temiz kan taşıyor, glikoz miktarı fazladır. Üre miktarı da fazladır. Arkadaşlar su miktarı. E, böbrek toplar damarı kirli kan taşıdığı için karbondioksit miktarı fazladır. Burada dediğimiz gibi damarda üre fazla, su fazla, üre ve suyun bir kısmı idrarla atılacağından dolayı burada fazladır. Glikoz da yine böbrek hücreleri tarafından kullanılacağı için fazla olduğunu söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar cevabımız E şıkkı diyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuz otuz sekizinci soru. Canlılarda enerji dönüşümü olayları sırasında hidrojen tutucu olarak aşağıdaki moleküller görev alabilir. N A D, F A D, N A D P. Bir canlıda bu moleküllerden üçü de kullanılıyorsa bu canlının olaylarından hangilerini gerçekleştirdiği kesindir. Hmm, şimdi sevgili gençler, N A D e, oksijenli artı fermentasyon olayında ortak olarak kullanılıyor. Ama F A D'a baktığımızda F A D oksijenli solunum olayında kullanılıyor. E, ve N A D P'ye baktığımızda ise N A D P nerede kullanılıyor? Fotosentez olayında kullanılmaktadır. Soruda ne istiyor bizden? Ee, kullanılıyorsa hangisinin gerçekleştirdiği kesin olduğunu bizden istiyor. E, F A D varsa arkadaşlar kesin oksijenli solunum diyebilirim. N A D oksijenli solunum da olabilir, fermentasyon da olabilir. E, bu yüzden iki için kesin bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. E, üçe baktığımızda N A D P fotosentez olayında indirgenip yükseltgenen bir molekül. Cevabımız burada D şıkkı olduğunu söylüyoruz. Evet, otuz dokuzuncu soru bir solunum sistemi sorusu. Bir insanda soluk alma sırasında görülen bir, iki, üç, dört olayları aşağıda verilen hangi sıraya göre gerçekleşir? Şimdi soluk alma sırasında öncelikle e, omurilik soğanının uyarılması gerekiyor. Omurilik soğanı uyarıldıktan sonra gençler diyafram kasının önce kasılması ve kasıldıktan sonra düzleşmesi gerekiyor. Yani birinci olay meydana gelmesi gerekiyor. Bunun sonucunda da akciğer hacmi büyüyecek ve alveoldeki hava basıncı düşecektir. Burada cevabımız arkadaşlar B şıkkı diyoruz.
Evet, son soru bir ekoloji sorusu. İstilacı türler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi istilacı türler e, bulundukları yerden başka bir yere gidip orayı istila eden, toleransları yüksek olan arkadaşlar, rekabet güçleri yüksek olan türlerdir. İstila ettikleri ekosistemin doğal biyoçeşitliliği içinde yer almazlar. Doğrudur. Normalden bir yerden e, gelip orayı istila etmiştir. Rekabet güçleri yüksektir, toleransları yüksektir, girdiği her ortama rahatlıkla adapte olabilen türlerdir. E, istila ettikleri ekosistemlerde genellikle doğal düşmanları bulunmaz. Bulunsaydı zaten bu kadar rahat büyüyemezlerdi. Bu türlere bitkiler aleminde rastlanamaz. Bu yanlış bir ifade rastlanabilir arkadaşlar. Buradan cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.